Aşkım.
Efendim canım.
Ya ben diyorum ki acaba annemler, dayımlar, yengemler, teyzemler hepsi bize gelse hep birlikte mi kalsak?
Yuh. Saçmalama ya. Cem küçücük ev nasıl sığacaklar?
O zaman sadece annemler gelsin.
Ya hayır ya.
Tamam bari bizim Faruk gelsin.
Ha Faruk olur. Faruk iyi. Tamam.
Oley be, işe yarıyor demek ki.
Ne oluyor ya?
Aşkım bu ileri ikna tekniği. Böyle önce imkansız bir şey istiyorsun, sonra küçülte küçülte istediğin şeyi ikna ediyorsun.
Allah Allah. Ben ya çocuğa iyilik olsun diye dedim, öyle şey diye değil. Niye kalacakmış?
Ya çok iş arayacakmış da memleketten geliyor, kalacak yeri yokmuş, çok kalmaz zaten.
Yani tamam. Ne kadar kalacak?
6 ay. Tamam 3 ay kalsın bari.
Ya ama 3 ay ne ya?
Tam bir hafta kalsın ya.
Ay bir hafta iyi.
Vay yine işe yaradı görüyor musun?
Vallahi küstüm ha.
<laughs> Çok iyi, iş yerinde de yapacağım ben bunu.
Tamam. Ne zaman geliyor? Çüş artık.
Yetiştiremedim şeyi.
Allah'ım ya Rabbim.
Merhabalar. Yengem be! Yengem, yengem, canım yengem.
Hoş geldin Faruk, hoş geldin.
Bir bakayım. Sen boyun mu uzadı senin? Senin biraz boyun. Senin biraz boyun. Kardeşim benim be.
Canım benim.
Kardeşim benim ya. Ya yengem bak ben dedim o kadar. Dedim ki oğlum ben dedim bir otel motel bulurum yapmayın falan dedim ama dedi ki yengen çok seviyor dedi misafiri dedi. Ondan şey yaptık yani.
Ha, çok mu seviyormuşum ben?
Evet aşkım, sen böyle misafir ziyaret falan çok seversin ya.
Evet. Ama hasta ziyareti severim ben. Hani kısa olur. Eli de boş gelmezler.
Ha.
Aşkım ben çay demlemiştim, sen onu mu koysan?
Koyayım, koyayım. Koyarım çay.
Bavulu da şey yapsın.
Tabii. Yolculuk nereye? <laughs> Şaka yap.
Çok çok sevindi gördün değil mi?
Çokça, bayağı çok sevindi ya.
O aşırı böyle bir şey oldu ya.
Oğlum niye eli boş geldin ki?
Oğlum durumlar zaten çok kötü biliyorsun. Ben de alamadım işte bir şey yani. Yani ama biliyorsun böyle ben birkaç bir yere böyle CV'mi falan gönderdim. Bana geri dönüş yaptılar.
Aa iyi, ne dediler?
Sakın bir daha buraya CV gönderme dediler.
Nasıl yani?
Yani iyi bir şey oğlum, millete dönmüyorlar lan. Ben yine bir cevap aldım en azından yani.
Tabii. Oğlum sen boş ver şimdi ya. İstediğin kadar kalabilirsin burada. Rahat ol yani.
İki gün.
Tamam.
En fazla 2 gün kalırım. Üçüncü gün yemin ediyorum sana ben çok rahatsız olurum.
Sorun değil.
Zaten kalmam. 3 gün ben kalamam yani.
Sen rahatına bak.
Eyvallah.
Bir ay sonra.
Telefon. Alo. Neresi lan bunun desin? Ha. Ne? Ne diyorsun ya? Kaç lira? Ya saçmalama. <laughs> Nasıl ha? Ne? Çok güzel. Tamam. Yok yok zaten olmaz. <laughs> Tamam hadi görüşürüz. Hadi. Hadi tamam. Ulan manyaklar ya.
Ne oldu kanka? Kiminle konuşuyordun?
İş görüşmesi.
Ha, ne diyorlar?
Olmaz diyorlar.
Niye güldün oğlum o zaman o kadar?
Maaşa güldüm lan ben.
Ne kadarmış?
<laughs> Komikmiş lan ama insanlar yaşıyor.
Evet. Evet, insanlar yaşıyor. Yengem, yengem, canım yengem be.
Selam. Bu ne ya?
Vallahi.
Ahır gibi olmuş ev.
Ya seni gördüm aklıma yemek geldi biliyor musun? Ne yemek yaptın akşam?
Dayak var yer misin? Tamam.
Şaka yapıyorum.
Cem biraz konuşabilir miyiz?
Tamam. Biz yengenle biraz konuşalım, sen oyun oyna.
Ha, oyun.
Bu ne ya? Bir hafta diye geldi, bir aydır burada. Sürekli oyun oynuyorsunuz, evin haline bak.
Aşkım ne yapayım? İş bulamadı daha. Memlekete mi göndereyim çocuğu?
Ya hayır gitsin, ben istemiyorum onu burada.
Ya sus, duyacak şimdi ya.
Ya duyarsa duysun, ne yapayım? İstemiyorum. İstemiyorum. İstemiyorum seni.
Şey yapma aşkım.
Ya bu ne?
Şimdi üzülecek duyarsa ya.
Hayır ya. Üzülürse üzülsün. Bir işe yaradığı yok Cem. Allah aşkına yiyor, içiyor, yatıyor. Başka bir şey yapmıyor ya. İstemiyorum. İstemiyorum.
İstemiyorsa zorlama oğlum.
Oğlum duydun mu sen?
Neyi duydun?
Lan bırak, duydun, kablosu bile bağlı değil kulaklığın.
Bluetooth kulaklık değil mi o?
Kanka seninle bir şey konuşmam lazım.
Ha. Evet.
Şimdi sen geldin bir aydır bizde takılıyorsun.
Ha.
Yani
<laughs>
ne oldu?
Ben anladım abi.
Neyi anladın?
Ben geldim tabii, ben sizin şeyinizi bozdum, huzurunuz kaçtı.
Hayır canım, yok öyle bir şey.
Ben sizin abi bütün enerjinizi falan hep böyle şey yaptım değil mi? Kendime kanalize ettim gibi oldu.
Yani
Çok özür dilerim.
ne oldu? Ne oluyor lan?
Ben böyle alıyorum.
Aa, tamam ağlama, beni de ağlatacaksın. Bu ne oğlum, böyle ağlama mı olur ya? Tamam boş ver ya. Tamam sıçacağım, boş ver.
Tamam yani birkaç yerle görüşüyorum oğlum işte. Bir tane özel hastanenin kalp damar cerrahisi varmış, oraya başvuru yaptım.
Oğlum sen ne anlarsın kalp damar cerrahisinden?
Onlar da öyle dedi zaten. Dedi ki sen ne anlarsın lan kalp damar cerrahisinden dedi. Ben de dedim ki biz dedim kalp damar cerrahisi olmayabiliriz ama bizim de dedim kalbimizi az kırmadılar.
Tamam. Ay güzel lafmış. Neyse şey yap, sen biraz daha kal ama en azından Sibel'e yardımcı olalım.
Çok affedersin.
Biraz ev işlerinde, biraz gönlünü hoş edelim. Yoksa bak ikimiz de kapının önüne koyacak.
Sen onu bana bırak.
Tamam.
Sen onu bana bırakıyorsun.
Tamam sana bırakayım.
Ben onu bana bırak. Ben onun en iyi kankası. Buralar şey hep.
Temiz olacak.
İyi geceler.
Tamam iyi geceler.
Kendine iyi bakıyor musun?
Görüşürüz.
Bakacaksın.
Başlıyor şimdi mutfakta.